Sevgili anne ve babalar, bu hikayemiz sizin için. Bu hikayede devamlı başkalarıyla kıyasladığımız çocuklarımızın sesi olacağız. Farkında olmadan kırdığımız miniklerimizin ruhu, kalbi, benliği olacağız. Yani bu hikayemizde küçücük yavrularımızın aslında duyulmayan o çığlıkları olacağız. Evet, başlayalım mı? Ben Nana. Kaç yaşındayım önemli değil. Ama bazen kalbim yaşımın üstünde yorulmuş gibi hissediyor. Çünkü ne yaparsam yapayım hep birileriyle kıyaslanıyorum. Mesela sabah kahvaltı masasında başlıyor her şey. Annem bakıyor tabağıma. Sonra şöyle diyor. Bak, mesela aile her sabah 2 yumurta yer. Hiç nazlanmaz. Bir de sana bak. Allah'ım, ailenin saçları bile pırıl pırıl. <laughs> Bense canım sadece biraz ekmek yemek istiyor. Ama yetmiyor. Aile gibi olmayınca eksik sayılıyorum. Okulda öğretmenim başka bir yarışa sokuyor beni. Zeyzey'in defteri her zamanki gibi mükemmel. Nana, sen de biraz örnek alsan fena mı olur? Ama kimse bilmiyor. O kadar süslü yazmak beni çok yoruyor. Ben harfleri düz yazmayı seviyorum. Ama demek ki düz olmak beğenilmemek demekmiş. Arkadaşlarım da farkında olmadan beni yaralıyor. Zeyzey daha komik. Aile daha güzel giyiniyor. Sen de biraz uğraşsan ya. O kadar çok denedim ki daha sesli olayım diye, daha gösterişli olayım diye, daha fazla olayım diye. Ama ben her çabamda kendimden biraz daha eksildim. Ve sonunda o gün günlüğüme şunu yazdım. Ben böyleyim diye sevilmemezlik yapılır mı? Sonra bir gün kütüphanede elime bir kitap geçti. Sayfaları karıştırırken bir cümle kalbime dokundu. Şöyle diyordu. Kendini başkalarıyla kıyaslamak gökyüzüne neden deniz değilsin demektir. O an içimde bir şey kıpırdadı. Ben neden Zeyzey gibi değilim? Çünkü ben deniz değilim. Ben gökyüzüyüm belki. Bazen gri, bazen açık mavi, bazen yıldızlı.
İlk defa aynaya baktım. Saçımı kendi sevdiğim gibi topladım. En sevdiğim ama hiç kimseye benzemeyen kazakla çıktım evden. Ve dedim ki kendime, bugün kimseye benzemeyeceğim. O gün ilk defa kimse beni kıyaslamadı. Çünkü ben kendimi kıyaslamayı bıraktım. Ve işte o gün Nana olmaktan utanmadım. Aksine ilk kez gurur duydum. Kendin olmaktan korkma. Kimseye benzemiyorsan işte o zaman fark ediliyorsun. Evet canım anne, sevgili baba. Belki farkında olmadan sen de en kıymetlini başka biriyle kıyaslamışsındır. Belki farkında olmadan sen de minik bir ruhun özgüvenini yıkmış, o güzel kalbi kırmışsındır. Ama bu hatadan dönmek için geç kaldın sayılmaz. Unutma, senin çocuğun kendi benliği, karakteri, dış görünüşü ile en güzeli, en özeli. Şimdi ona sıkıca sarıl ve sen bu dünyada gördüğüm en özel ve en güzel çocuksun. Seni bütün özelliklerinle çok ama çok seviyorum. İyi ki benimsin de. Belki kırılan bir şeyleri tamir edebiliriz. Çok geç kalmadan, çok üzmeden, çok üzülmeden. Ve unutmayalım, kıyasladığımız aslında sadece çocuklarımız değil. Biz farkında olmadan kendimizi kıyaslıyoruz. Biz farkında olmadan anneliğimizi, babalığımızı, dostluğumuzu, arkadaşlığımızı kıyaslıyoruz. Kendimizde eksik olanı karşıda bulmaya çalışıyoruz. Ama unutmayın, önce kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. Ya da bırakın düzeltmeyin. Çünkü biz böyle güzeliz. Çünkü bizim çocuklarımız böyle güzel. Bırakın saçları açık kalsın. Taramasınlar. Kahvaltıda yumurta yemesinler. Ya da ne bileyim tabaklarındaki yemeği bitirmesinler. Birazcık zayıf oluversinler. Ama mutlu olsunlar. Ama mutlu olun. Çocuklarımızı kimlik kargaşasından sokup onları bu kadar üzmeyelim, olur mu? Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.